Döne Dişli. Seni tanıyalım mı be?
Evet. Merhabalar, ismim Döne Dişli. Sosyal medyada Sweetie olarak biliniyorum. yirmi üç yaşındayım, hemşireyim, psikiyatri bölümünde çalışıyorum ve sosyal medyayla ilgileniyorum. Yemek tarifleri paylaşıyorum ve günlük yaşam tarzı vesaire.
Canlı yayın yapıyorsun.
TikTok'ta canlı yayınlarımız da oluyor, evet.
Arkadaşlar bugün Döne Dişli ile Avrupa'da, Brüksel'de doğup büyüyen Z kuşağını konuşacağız. Z kuşağı deyince aklına ne geliyor Döne?
Sosyal medya alanında doğan gençler, yani sosyal medyayla beraber doğan gençler, bizler yani.
Nasıl tanıştın sosyal medyayla?
Sosyal medyaya iki bin on beş yıllarında başladım. Başta e, Instagram açmakla başladım. Hani o zaman büyük sayfam yoktu. Normal sayfam vardı ama büyük sayfalara çok özenirdim.
Tabii biz şu an aslında sosyal medyadan öte Döne Dişli bir Türk ve Brüksel'de büyüdü. Yaşıtların ve senin Brüksel'de bir Türk olarak büyümeni anlatabilir misin?
Çok şanslı olduğumu düşünüyorum çünkü e, hep destek olan bir ailenin içerisinde büyüdüm ve kalabalık bir ailede büyüdüm. Birlik ve beraberlik içerisinde büyüdüğüm için çok şanslı hissediyorum.
Rahat ve güzel bir çocukluk geçirdin diyorsun.
İyiydi. Evet. Ee, tabii ki herkesin farklı kültürleri, yaşam tarzları var. Biz evde nasıl öğrendiysek o şekilde devam ettiriyorduk. Ve e, hani ister istemez insan e, savunma mekanizması geliştiriyor. Savunma mekanizması derken hani ülkemizden ayrı bir ülkede yaşıyoruz. Buranın şeylerine adapte olmalıyız ama hani nereden geldiğimizi de unutmamamız gerekiyor.
Yani savunma mekanizması derken her yerde yemek yiyemiyorsun, onu mu anlatıyorsun?
Aynen, aynen o şekilde.
Türkiye'de normalde okula gitsen bütün arkadaşların Türk.
Hı hı. Evet.
Ama burada okula gittiğinde bütün arkadaşların Türk değil. İşte Faslısı var, İtalyanı var veya var mıydı?
Aynen.
Bunu biraz anlatır mısın?
Aslında ilkokulda falan çok fazla Türk vardı ama bu hemşirelik okuluna başladığımda daha çok Faslı veya Belçikalı çoktu. Her türlü anlaşabiliyoruz hani, aynen, ortak dil Fransızca.
Ortak dil Fransızca değil mi? Peki sıkıntı çektin mi? Yani herkes Türk değil ya bütün öğrenciler.
Şey yönünden. Başta zor, şahsen zordu çünkü biz mesela e, Türkler olarak nasılız? Okulda Fransızca konuşuyoruz ama eve geldiğimizde Türkçe, sürekli Türkçe. O yüzden hani bu dili geliştirme yönünden bazı zorluklar çektim, doğru. Ama insan olduğu yere adapte olmak zorunda olduğu için ve başka hani mesela gittiğimde Türk yoktu, hep Belçikalıydı ve o zaman mecburuz o dili konuşmaya. O, o yüzden hani ister istemez insan kendini geliştiriyor.
Burada o zaman bir insanın dinine, diline ve başka şeylerine bakmıyorsunuz değil mi?
Aynen.
İnsan olması yeterli.
İnsan olması yeterli, aynen.
İlk defa Türkiye'ye gittiğini hatırlıyor musun?
Küçük küçükken ilk defa evet gemiyle <laughs> gemi, gemi şeyimiz falan olmuştu.
Çocukluk, küçükken, evet. Anlatır mısın biraz bana?
Aklımda neden kaldı bilmiyorum ama galiba ilk defa gemiye binişimdi, o yüzden aklımda kaldı. İtalya yolun, yolundan gitmiştik sanırım ve
O zaman Bosna, Sırbistan savaşları vardı ya.
aynen ve gemiyle Uzun bir yolculuk yapmıştık. Neden aklımda kaldı bilmiyorum ama heyecanla denize falan bakıyorduk böyle, acaba şey köpek balığı ve vesaire <laughs> göreceğiz mi falan diye.
Hı.
Orada çok enteresan ama şu Doritos cipsleri var ya, o her zaman <laughs> aklımda. Gemide bana ondan vermişlerdi ve o çocuktum ve o beni çok mutlu etmişti ve o gün bugündür o cipsleri gördüğümde aklıma hep o gemi <laughs> şeyi geliyor.
Çocuktun zaten. İlginç.
<laughs> Aynen.
Peki burada doğan büyüyen birisi olarak tabii ki e, kendi kültürünü muhafaza ediyorsun burada.
Aynen.
Türkiye'de gurbetten geldiğini anlıyorlar mı insanlar?
Evet, konuşurken diksiyondan zaten direkt diyorlar "Ya- sen yabancısın, Almanya'dan mı geliyorsun, Belçika'dan mı falan. Ben söylemeden onlar söylüyor. Çünkü ister istemez şive farklı geliyormuş. Ki bu sadece Türkiye'ye gittiğimde değil, TikTok'ta yayınlar yaptığımda ve Türkiye'den insanlar geldiğinde diyorlar senin konuşmanda bir farklılık var, nerelisin sen? <laughs> Hemen anlıyorlar.
Anlıyorlar değil mi? E peki Türkiye'ye gittiğinde alışveriş yaptığında falan hissettiriyorlar mı bunu size?
Evet.
Böyle bir anın var mı mesela?
Bir kere e, bir kendi memleketimizde, bu arada söylemeyi unuttum, Afyon Emirdağlıyım.
Yani Brüksel deyince zaten ne akla geliyor?
Aynen. <laughs> Zaten herkes Emirdağlı. <laughs> Hem Gent, Brüksel.
Yani hangi köyündensin diye sormamız gerekiyor değil mi?
Ay,
Bu arada hangi köyündensin?
Çaykışla köyündenim ama Emirdağ'ın içinde kalıyoruz. Bu arada e, artık em- hani nerelisin demiyorlar, Emirdağlı mısın diyorlar <laughs> Brüksel'de karşılaşınca.
Değil mi?
O kadar çoğuz yani Brüksel'de. E, Bir gün işte mağazaya gitmiştim Emirdağ'da. Çocuk, biraz çocuktum, daha küçüktüm, hani bu yaşlarda değildim. E, Bir şeyler satın almıştım. Kasaya doğru ilerlerken oradan e, fiyatını sormuştum. Bana dediler şu fiyat ama sen daha fazla verebilirsin. <laughs> Neden? Çünkü diksiyonum farklı ve beni <laughs> anlıyorlar direkt, hani yurt dışından oldum.
Sen ne dedin?
Ben gülüp geçtim, hani bir şey <laughs> diyemedim.
Türkiye'ye gittiğinde hangi hisle gidiyorsun, nelerle karşılaşıyorsun?
Ee, Zaten burada Belçika'da çalışırken hani o kadar ay çalışıyoruz, bir ay izine gidebilme heyecanı ile burada işimize tutunuyoruz. Mesela ben şu an iple çekiyorum izne gidebileceğim vakti. Çünkü Türkiye'ye gidince böyle kendimizi daha çok e, Türklerin arasında kendi vatanımızda olduğumuz için o heyecan bambaşka. Hani anlatılmaz <laughs> yaşanır diyebilirim.
Kendi evine gidiyorsun bir nevi, değil mi?
Aynen ve kendimizi biraz daha özgür hissediyoruz. Öyle söyleyeyim. Özgür, hani burada da özgürüz tabii ki. Burada öyle hani öyle bir şey yok demiyorum ama orada kendi milletimizle karşılaşmak, hiç tanımasak bile o hani güler yüzleri ve böyle direkt hani böyle çay ikram etmeleri falan, böyle oradaki samimiyet gerçekten özleniyor.
Herkes bu samimiyeti veriyor mu? Veya dalga geçen oluyor mu?
Şahsen şimdiye kadar dalga geçen olmadı. Genelde çok samimi geliyor ve Türkiye'nin neresine gidersem gideyim, mesela birçok yerine gittim, Kapadokya olsun, Karadeniz bölgesi, insanlara her zaman çok samimi geldi.
Hı?
Ve bunu kendi hani iş arkadaşlarım Türkiye'yi merak ettikleri için bazen gidiyorlar. Onlar bile söylüyor hani ne kadar böyle samimi insanlar falan, çok sevdik falan diye geri güzel geri dönüşler oluyor yani.
Şimdi sen genelde yaşadığın anları sosyal medyada paylaşıyorsun. Bununla alakalı da bir anım vardı galiba.
Evet.
Türkiye'ye ilk gittiğin anımı paylaşmıştım dedin. Bir anlatır mısın onu?
Evet. Bir ara e, TikTok'ta ben yolu çektim. O zaman hani arabayla Türkiye'ye gidiyorduk. Geçtiğimiz her ülkeyi video olarak çekip hani vi- güzel bir birleştirip video yapmıştım. Ve hani paylaştım bunu. Ama hiç böyle keşfetlere düşüp yükseleceğini bilmeden ve e, ne yazık ki kötü yorumlara maruz kaldım. Hani e, gurbetçiler gelmeseniz de olur, geri dönün falan gibisine kötü yorumlar aldım. Şok oldum zaten. Hani çünkü ben beklerdim ki hoş geldiniz, güzel hani yorumlar gelsin. Öyle olmadı.
Ne diye eleştirdiler? Neden böyle bir şey sence söylüyorlar?
Ee, o kadar çok paranız var, neden uçakla gelmiyorsunuz? Ben sizler gibi mesela yurt dışında yaşasam bu yolu çekmem, uçakla gelirim gibi.
Peki onlar adına ben sorayım. Neden bu kadar çok param var, arabayla gidiyorsun?
Şahsen onun heyecanı bambaşka oluyor. Biz
Bir de o kadar çok param var mı gerçekten? <laughs> Döne. O kadar zengin misin?
o kadar değil.
<laughs> Ama neticede bir aile uçak parasıyla gittiğinde kaldırmaz zaten.
<laughs> Daha ekonomik şahsen arabayla.
Hem de daha maceralı.
Hem daha maceralı hem de eğlenceli geçiyor.
Bir de Türkiye'de de araba ihtiyacından dolayı buradaki ebeveynler genellikle çoluğunu çocuğunu kendi arabasıyla götürüyorlar, değil mi?
Aynen öyle. Çünkü aynen öyle.
Peki bu yorumlara, bu gelen eleştirilere buradan cevap vermek ister misin?
Çok soğuk. Bu sosyal medyaya ilk başladığım zamanlar önceden olsa gerçekten hani çok böyle kafama takardım gelen kötü yorumları, böyle dikkatlice okurdum. Hani gerçekten düşünürdüm neden böyle yapıyorlar. Veya mesela diyelim mesajdan kötü yorumlar falan geldiğinde. Ama artık öyle değilim. <laughs> Sanırım alıştım. Biraz böyle şey oldum.
Tecrübe kazandın daha çok, değil mi?
Ee, tecrübe kazandım ve hani artık kötü yorum da gelse bunu kabule geçtim. Çünkü insan hiçbir zaman her zaman inşa- insanlar eleştirir yani. Artık yani kötü yorum da gelse kafaya takmıyorum.
Çok kafaya takmıyorsun yani.
Hem kafaya takmıyorum hem de görüyorum, geçiyorum. Zaman kaybetmiyorum. Hani üzerinde cevap vermeye bile zamanımı harcamıyorum şahsen.
Karşımızdaki o kötü yorum yazan insanın hangi psikolojide ve hangi şartlarda büyüdüğünü bilmediğimiz için bunlara cevap vermemek galiba en doğrusu, değil mi?
Aynen. Bence de öyle.
Peki Brüksel'de yaşadın, Brüksel'de büyüdün, baban da Brüksel'de e, büyüdü.
Evet.
Babanla da çok iyi anlaşıyorsun.
Evet.
Güzel de bir çocukluk geçirdin. İlginç bir anın, ilginç bir, bir hatıran var mı? Mesela onu görünce hüzünlendiğin veya duygulandığın veya çok neşelendiğin bir hikayen var mı desem ne anlatırsın bana?
Hı hı. Küçükken çok mutlu olduğum bir an, yani aklımdan hiç silinmeyen bir an. Ee, bir zamanlar şeyler modaydı. Şu Ice Watch dedikleri saatler modaydı.
Kol saatleri, evet.
Aynen, kol saatleri. Ve hani okulda da hani insan arkadaşlarında falan görünce çocuk olarak insan özeniyor tabii, istiyor. Bir ara ben hani çok çok istemiştim. Denk gelmişti. Galiba E, bu yıllık pazarlar oluyor ya.
Evet, braderi.
Annemle oradan aynen oraları geziyorduk. Ee, ve hani çok heveslediğim için böyle almıştık. Ama hani kaliteli olmadığından <laughs> hemen bir hafta dayanmadı, şey olmuştu. Babam da galiba onu görünce üzülmüş. <laughs> Gitmiş bana e, o saatten almış hani orijinalinden. Arabasının arkasına koymuş. Babam bu arada çok güzel sürprizler ya- yapar düşün, düşünen bir insan. Arabanın bagajına koymuş. Evde oturuyoruz bir gün. Araba da evin önünde park edili. Döne arabanın arkasında şeyi unut bir şey unutmuşum. Hatırlamıyorum ne, ne demişti. Git al. O da beni camdan izlermiş. Ben de gittim bir açtım paketinde istediğim saat. Gerçekten hani böyle düşünülmesi şu an düşündüğümde o kadar çok mutlu ediyor ki. Hem o an çok mutlu olmuştum hem de çok güzel bir anı olarak kaldı bu çocukluğumdan.
Peki hüzünlendiğin bir hatıran var mı?
Şu ana kadar aklıma gelen en hüzünlü anım. Bir gün annemle doktora gittik. Hani o test yaptırmışmış, kendinden şüpheleniyormuşmuş. Doktora gittik.
Hastalıklardan mı?
Aynen, aynen. Doktora gittik. Doktor, zaten ben doktora doktora gidiş yolunda böyle içim huzursuz. Kalbim böyle hani insan hisseder ya, öyle bir şey. Doktora gittik, beraber oturduk. Doktor dedi sonuçlar iyi değil. O öyle deyince ben gerçekten hani daha fazla böyle stres yapmaya başladım. O anda em, annemin hani göğüs kanseri olduğunu söylediler. Öyle onu duyunca zaten ben orada bir yıkıldım. En hüzünlü anım oldu. Sanki böyle dünya o anda durmuş, her şey böyle sessize alınmış gibiydi. O sene de işte okula başlamıştım. Sınav dönemimde öğrendik bunu. Okulu falan bırakmayı düşündüm. Hani devam etmeyecektim. Sonrasında yine de sınavları yaptım. Sınavlardan da hani kötü sonuç geleceğini düşünüyordum. Çünkü gerçekten hani hiçbir şeye konsantre olamıyordum. Derse giriyordum, dersten çıkıyordum. Zaten bu sayfamı sayfamı da o zamanlar açtım. Hani daha çok kafa dağıtma amaçlı. Sonrasında da e, sınav sonuçlarım açıklandı. Sınav sonuçlarım da iyi gelince dedim madem iyi geliyor o zaman hani Allah şükürler olsun annemin sonuçları da iyi geliyordu aynı anda. Her şey iyiye gitmeye başlıyor. O zaman ben devam edeyim. Öyle öyle çok şükür annem Allah şükürler olsun iyileşti.
Annenin durumu ne oldu peki?
Ben de tabii ki.
Bu da senin için ayrı bir mutluluk olmuştur.
Benim doğum günümden ayın yirmi sekizinde, yirmi sekiz Nisan benim doğum günüm. Ertesi günde annemin doktor günüydü yine. Tabii hani o o arada kemoterapi, radyoterapi gibi şeyler almıştı. Ve e, tekrardan testler yapıldı ve ayın yirmi dokuzunda açıklanacaktı. yirmi sekiz benim doğum günümdü. yirmi dokuz Nisan'da annemin sonuçları tertemiz geldi. Dediler tamam kurtuldun artık. yirmi sekiz benim doğduğum gün oldu. yirmi dokuz Nisan'da artık annemin yeni doğum günü diye adlandırdık.
Eyvallah, çok güzel.
Şimdi e, hemşireyim dedin.
Evet.
Görev yapıyor musun şu an?
Aynen çalışıyorum. Üç aydır başladım.
Çalışıyorsun. Hangi bölümde çalışıyorsun?
Psikiyatri bölümündeyim.
Genelde hastalarınız hangi milletten diye bir soru sorsam, gerçi her milletten vardır herhalde.
Hepsinden var. Çünkü Brüksel'de olduğumuz için hani Brüksel'de de tüm e, hani mozaik gibi dediğimiz için her her kültürden, her, her milletten var aynen.
Millet, her milletten insan var.
Bu
Türkler geliyor mu o hasta olarak veya onlarla Türkçe mi konuşuyorsun? Ne gibi bir faydan oluyor Türk hastalara?
psikiyatriye Türkler geliyor. Türk Türk'ü görünce çok mutlu oluyor <laughs> her türlü. Çünkü <clears throat> diyorlar ki hani kendilerini daha iyi ifade edebiliyorlar. Ve benim hani çalıştığım hemşireler, doktorlar da çok çok mutluydu benim onlarla çalışmama. Çünkü diyorlar ki uzun zamandır aramızda Türk yoktu ve çok Türk hasta geliyor. İyi ki geldin <laughs> diye çok mutlu oldular. Türk hastalar gördüğümde ben de mutlu oluyordum. <laughs> Başta gerçekten mutlu oluyordum. Hani konuşuyorum, onların samimiyeti, benim samimiyetim. Ama şunu fark ettim. Onlarla konuşurken hani Türk olduğumu söylediğimde genelde böyle yararlanmaya çalışıyorlar. Kötü anlamda değil. Mesela geçenlerde bir Türk hastamız vardı ama o zaman başka bölümdeydim, psikiyatri haricinde. O hastamız sürekli bir hap istiyormuş. O da ağrı kesici. Ama sürekli istediğinden diğer hemşirelere vermek istemiyor. Ama benim Türk olduğumu öğrenince sen e, ikna edersin onları gibi böyle bazen zor durumda kalıyorum.
Kalıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Ama yine de sizi görünce mutlu oluyorlar.
Evet.
Evet, güzel bir sohbet oldu. Buraya kadar geldiniz. Teşekkür ederiz. Son olarak söylemek istediğim bir şey varsa.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Peki Döne Dişli'yi nasıl takip edecekler?
Instagram'dan veya TikTok'tan Sweetymutfakta ismiyle sayfalarıma ulaşabilirler.
Evet, bu arada kendisi de çok güzel yemek tarifleri veriyor. Ben de takipçisiyim. Evet arkadaşlar, yeni programlarda, yeni röportajlarda, yeni muhabbetlerde tekrar görüşmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.